Herkese merhabalar, ben Mahmut Kim. Bugün sizlerle birlikte yine dokuz bin kupaya kasmaya çalışacağız. Destem bu her zamanki gibi. Ee, ondan önce böyle yeni bir klan açtım Türkiye'de. Buna katılabilirsiniz. Çok sevinirim. Direkt ilk maçımıza geçelim. Hmm, bol şans diyelim. Emojimizi yollayalım. Bugün videoyu kısa tutabildim. Ondan dolayı kusura bakmayın. Şöyle hemen yetiştim. İnternet bir tık geç geliyor benim maalesef. Altyapıyı çözemedik. Şimdi biz de cadıyla bir çıkalım. Ya direkt video kaydını başlamadan önce dedim ki yani bu sefer sakin geçebilir dedim. Yani bu nasıl deste? Oynamayın yani böyle desteler. Oynayınca ne oluyor yani? Bana bir söyleyin ya. Allah'tan diğer cadıyı falan basmadık. Bunu alacağım ama. Ben bir de lün mü, Lündevi mi girdim yanlışlıkla? Baya mükemmel gidiyor her şey. Desteğe bakmadım. Lündevi varmış. Adam da yani at ikisini golemini. At. İki ikisi falan var. Büyük ihtimal yeneceğiz. Ama bunu bayağı darlayabildim. Pekka var ya. İnşallah o onu ölmez. Bayağı küfür edebildim. Vur artık. Heh. Gel. Gel şöyle. Yat. Cellat atacak zaten basit bir adam. Bas cellatı. Tamam, çok güzel. İksi golemi. Geliyor mu? Gelmez olur mu? Sen şöyle bir geber de. Hı. Sakın. Şöyle.
Yok yani adam ben dedim yani anti diye. İşte ben bu yüzden oynuyorum. Lünnevi'nin de özelliği çok düşüktü. Yanlış desteğe girmişim. Ben kapatayım emiciyi yoksa küfür olacak. Yani yemek istemiyorum yani. Diğer destem nerede benim? Full olan. Bir saniye. Silahşörümü alayım da ben burada. Silahşör olsaydı alırdık bizim maçı. sekiz bin yüz elli olmadan kapamayacağım ben bu yayını. Veya sekiz bin yüz. Bol şans diyelim de. Aa, adam on level. Yanlış kuraya bileği de mi girmiş, bana mı öyle geliyor? Ben olsam bırakırdım. Yani zorlamanın bana göre bir anlamı yok. İyi oyun diyelim. Şöyle kalbimizi de yorayalım. Yanlış desteğe girmiş büyük ihtimalle. <clears throat> Baksana. Ne yapsın adam burada? Çaresiz yani. İyi oyun diyelim. Kalp atasım geldi. Bunların klanlarını biliyorum. Allah. Yüzüme güldü diyebildim. Devam edelim. Allah'ım iyi inşallah bunlardan birisiyle oynamıyordu. Bol şans diyelim. Emojimizi yollayalım. Şimdi. Eyvah. Ya büyücü olduğuna göre genellikle çoğu deste sıkıntılı olur. Bana göre öyle. Baksana daha şimdiden sıkıntısını belli etti. Go. Vur ona yeterli. Farklı bir şey istemiyorum. Heh. Oraya bakacak. Ben de buradan domatacağım. Allah. Çok iyi. Fişekçi geriye git. Tamam, o da vuramaz. Tabi ben daha zararlı çıktım. on beş seviye değil. Adamın kartları full on beş seviye. Yani ne olacağını beraber göreceğiz. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum bu oyunda daha yani. Elim pek ısınık değil. Direkt böyle yayına girdim pat diye. Oynamadım neredeyse hiçbir zaman. Bir tek yayınlarda gidiyorum. Bir, bir yetişse. Öldü mü? Diyeceğim de tomruk atarsa bile kurtarır da. Bak abuk sabuk bir kart olmasın.
Çabuk. İyi. Bir de vuruyormuş. Ah be. Aa, kaçırdı. <laughs> Çok iyi. Şöyle oynayalım. Fişekçiyi çok kolay öldürdü. O yüzden şey yapmadım. Atmadım. Şövalye neredeyse ölümsüz. Bu sefer çok pis bir hata gelecek gibi hissediyorum. Hadi hayırlısı. Baksana. İşte bu be. Neredeyse hiç hasar attırmadım. Çok güzel. Şöyle yapsam. Tamam. Atabilir. Hiçbir sıkıntı yok. Şöyle yapacağım. Büyük ihtimal olay şey gelir. Ulan at işte minyonları ya. Onu işletmem lazım benim. Hadi. Çok güzel. Vur bir kere daha. İşte bu. Tamam. Bir. Bitti. İyi oyundu. Çok güzel aldık bence maçı. Hmm, kaç olduk? Son bir maç. Sonra bitiyor. Evet, bol şans diyelim. Emojimizi yollayalım. Adam da iyi adam çıktı da. Şu daha çok kısa oynanıyor artık, bıktım. Hmm. on bir seviye mi? Niye böyle bu? Lan var ya, bir an vurdum zannettim. İyi vurmadı Allah'tan. Vur. Çok güzel be. İşte bu. Halledeyim hemen ben şunu da. Dur. Şimdi çok güzel bir tahmin yapacağım. İyi izleyin. <laughs> Bir de onun için ikisi harcayacak. Tomlu da tek atmıyor. Vay be ile alakası yok. Buraya kadar çıkabildiysen zaten büyük şans. Vur direkt. Aferin. <laughs> Adam söylese bir şey demem. Baksana. İstediği kadar atsın ki Tomlu'm var yani.
Hmm. Şöyle yapsam. Şöyle etsem. Çok güzel. O vurmayacak bile. Ona öldü mü? O bir kere vurur. Tamam, çok güzel. Başlayalım, şunu atalım. Fişekçi atarsa direkt patlatırım. Saldı mı? Ulan madem salmadı. Çok iyi. Hmm. Onu koruyacaklar. Şöyle yapacağım. Tamam. O değmesin yeterli. Helal. <laughs> Ben olsam adamın yerinde. Oo, sövmüştüm baya. Yapacak hiçbir şey yok ki baksana. Fişekçi atı bile bir tek. Onu da yani fişekçiyi de iyi kötü kesebiliyorum. Bak. Oy. Çok iyi. Vur bakalım. <laughs> Kulede kes. Şöyle yap. Çok güzel tahmin yaptı. O da silahşörüm olduğunu tahmin de etmedi. Şöyle yapayım da vurmasın. Vursa bile sıkıntı yok. Öndeyim zaten. Yine oduncu balon deneyecek büyük ihtimalle. Vur. Ah be. Şimdi dart geliyor. Daha sıkıntı bu arada evrimli. Hmm. Tamam. Yine vurmayacak gibi. Şöyle yapayım. Oy. Ben olsam bırakırdım. Tutmasının anlamı yok. Yani bırak. Baksana da. Hmm. Hadi bir maçta atalım da video kaydı kısa olmasın. Bol şans diyelim. Emojimizi yollayalım. Hmm.
Tamamdır. Kaç? Ben ne olur ne olmaz şunu yapayım da. Büyük ihtimal mega var. Ben şöyle yapayım. İskelet ordusu olduğunu tahmin ediyordum da bu kadar olacağını belli etmiyordum. Hmm. Düşünüyorum. Çok güzel. İyi en azından. Hmm. Şöyle yapacağım. Çok güzel. Vurma. İyi. Temiziz ya. Baksana da. Şimdi. Tamam. Alev çıktığına göre. Büyücü atacak. Önüne şey koyacağımı düşünecek. Fakat bilmediği bir şey var. Dediğim gibi aynen. Şöyle fişekçiyle. Tam da kalkanını kırdığı zaman vurdum mu? Ata gelmesi en azından diyecektim. Gelmedi. bir, iki, üç. Yine aynısını yapacak büyük ihtimalle. Sabitlemeye çalışacak. Aa, yapmadı büyülü okçuyla. Çok tuhaf. Vurma artık. Yok abi. Yani en vurmaması gerektiği yerlerde vuruyor ya. Şimdi ben bunu belleyeceğim. Gel. İki taraflı oynadığımda ne yapabileceğim? Kanka ama ayıp yaptınız bu kadar da ya. Hı? Çok güzel. Temizledi mi? Of. Tamam vur. Şöyle yapsam. Evet. Vurma artık. Hı. Şimdi gel. Şimdi hazırlıyorum. Ama bak. Akıllı makıllı diye bu. Tamam dur. Öldüremez hiçbir şey.
Bu mu yani? Ya siktir git. Tamam neyse. Lan keşke bir maç daha atayım demeyeydim, iyi mi? yüz elli oldu şimdi. Heh. Bir maç daha atayım. En azından yani kağıda kapatalım. Bol şans diyelim hemen. Odun yuva lan. Aa. Lan yanlış verdik. Şöyle yapayım da ama. Çok iyi. Olaya bakma. Ne yapıyor ya bu? Aa. Tamam bitireyim maçı. İyi. Daha tattın mı ne yapabilir? İksiri bitti. Şaka yapıyorsun. Oy. Hadi. bir, üç. Çok iyi be. dokuz yanı kaldı, hemen dur. Şunu yapayım da kardeşim. Tomruk attım bak bana. Allah beni. Ben bu yavşaklardan bıktım, bunlar benden bıktı. Hem de bekletiyorum bir şey falan vardı diye de korkuyorum yani. Challenge falan mı yapıyor bu? Dur dur. Ben sinir oldum. Oradan oraya nasıl geldiyse o da büyük şans. Adamın yalnız çok yakın menzil kartı var. Çok sıkıntı bir olay. Öldür öldür. Heh. Şimdi bir bakalım. Ben buna toksiklik yaparım. Bu deste ne? Saygı duyacak gibi değil. Hiç bakmayın. Hı, fişekçiyle bir vuralım. Yalanla. O da oynayacak ya. Bıraktı mı? Ne diyeyim ben şimdi? Bekle. Kes. Sen ciddi misin? Dönük bile değildin. Gel. Bak. Kıvılcım hayır. O kadar çok güçlü bir kart değilse sokarım. Bunu iyi kurtarıyor ya, ayrı bayılıyorum. Vur bitir artık şunu. Bekle. Şimdi Berat. Gel gel. Bak şuraya. Bir de üç. üç tacı oynamaya çalışıyor. Ayrı bayılıyorum bunu. Vurdu mu? Çok iyi. Gel.
Tamam. Hiçbir şey yok. Çarpmaya atarsa direkt patlat. Şöyle yapayım da ama. Ben buna vallahi. Aha ana kule. Şimdi vur. Çok iyi. Hadi. Tamam bitir. Bitir bu yavşağın işini. Heh. Evet bu kadar arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet.